Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne mi oynuyoruz? Minecraft. Evet. Devam ediyoruz. Bu en son Nether'a gelmiştik. Uzun bir süredir Minecraft. Yani bakalım bugün oyunu bitirebilecek miyiz? Doğduğumuz yer yani bence çok kötü bir yer. Tahta mı? Ha, doğuyu galiba. Benim portal burada başlamıştı. <gasps> Yok yok abim, yok yok yok. Bye. Tekleme iki var. Hem Enderman kesmek için aldım hem de yüksek yerlerden falan için. Şimdi bakalım, benim çok da fazla bloğumuz yok. Yani çok da fazla yok. on sekiz tane altınımız. Bir dakika, ben tak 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 şunu. Hayır, piglinler falan saldırıyor. Çünkü daha onlara takas yapacağız. Selam küçük Hoglin. Hoglin gene intihar etti galiba. Odunları harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Aslında bir dakika, yapacak bir şey var. Ne biliyor musun? Böyle geçmek. Tam yet. Tam yetmedi. Şurada piglinler var. Sen şakasın. Sen şakasın. Çok güzel bak. Muhteşem bak. Enderman kesmeyeceğiz inşallah. Tek nerede ve yenerse piglin. Selam. Evet. Hoglinler orada. Sakın yavaş düşme. Şurada hemen. Abim. Piglin. Gel gel. Gel gel. Al. Bana bak. Güzel eşyalar var. Çok da yok. Aa, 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 koyu beni. Koyu beni. Koyusana. Ya hani bu piglinler bunları sağlıyordu? O kadar fakiriz ki. Neyse. Gain altın var. Ne verdi o bize ya? Göremedim. Bu vermemişti inşallah. Al şunları. Hadi bize Ender incisi. Ya suyu ne yapayım ben ya? Şuradan altına yağ. Demir parçası mı? Cidden şaka mısın sen? Biliyorum çok az piglin var. Amcım gel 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 buraya gel. Ya bana lütfen ver. Verir misin lütfen? Arkadaşlar vermiyor gördüğünüz gibi. Ama ateş diyenci, ateş diyenci işe yarar.
Ateş diyenci çok iyi. O yüzden ateş diyenciyi alacağım. Değil mi? Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ayın altındayım. Güzel güzel ender incineyi verin bana. O günlerde gelmesin. Spectre yok. İşe yarar. O gün geliyor. Obsidian iyi. Nether portalını kaybedersek çok iyi. Oğlum nasıl vuruyorsun ya sen? Sen kimsin ya? Ender incisi. Üç mü? İnsan üç tane vereyim mi ya? Ayıp ya, ben gidiyorum ya. Bize en az on iki tane lazım. Çok. Bu iyi ki yakında. Yakınlarda mavi orman var mıdır acaba? Şimdi blok sayımız kötü. Oğlum bu mantar. Mantar varsa demek sıcak turistler başarımın ayı mıyım acaba? Kapa şunu da. Gelmesin. Hayır, hayır, hayır. Hayır. A, a. Aa, bugün başlayacak böyle olacağını düşünmüştüm. Ben artık dünya bitti yani. Ne yapacağım artık, bitti ya. Bütün eşyalar yavda yandı. Ben yine aktif etmek zorunda kaldım beni. Yine artık açtım. Yapacak hiçbir şey yok. Ve ilk işim galiba Keep Inventory açmak. Çünkü yani ben zaten çok kişi açıyorum. Aa, Pig'im bile gelmiş. Lütfen. Bana eşyalarımın olduğunu söyle. Onları daha zor kastım. Lan. Bir kısmı yanmamış olsun. Yanmamış olsun. Neredeyim lan ben? Bir dakika. Yaratıcı moda geçmek zorunda kaldım. Çünkü o eşyalar çok önemli. Ben iki saat onları kastım. altı bölümde kasıyorum bunu. altı bölüm. Nether Fortress'ı bulduk. Biliyordum ben böyle bir aksilik çıkacağını. Yanmış. Cidden bu mu kaldı sadece? Bismillahirrahmanirrahim. Bence artık bu hayatta kalma serisini bitiyorum. Arkadaşlar başka bir bölüm. Evet. Bölüm bu kadardı. Başka bir bölüm çekeceğiz. Evet. Başka. Hoşça.